Evet, İsmail Kartal'ın açıklamaları bu şekilde. Hoca özellikle tüm kupalara talibiz ifadelerini kullandı. Nasıl yorumlarsınız Serdar Sarıdağ?
Yani İsmail Hoca tabii bir teknik direktör ama Fenerbahçe'nin başındayken bir teknik direktörden ötesi tabii Fenerbahçe için. İşin tabii duygusal tarafı da var, manevi tarafı da var. Kongrelerde, işte böylesine kürsülerde, basın açıklamalarında bu tarafını daha çok ön plana çıkartıyor ama tabii futbolcuları baş başa kaldığında iş alanı, gerçek işte sahaya indiğinde çok daha farklı bir İsmail Hoca profili olduğunu mutlaka eminim. Şimdi doğru karar mı yanlış karar mı çok tartışıldı. Hakkı denildi. Doğru, İsmail Hoca geçen sene yani Jesus'tan önceki sezon diyelim iyi işler yaptı. Başarılı işleri imza attı. Takımı yönetmede de bir sorun yaşadığını zannetmiyorum. Bu kadro dışı dönemlerinde hocanın arkasında durdu yönetim. İsmail Hoca'nın futbol bilgisi, taktik, analiz gibi bilgileri eleştirecek değiliz. Sadece sevk ve idare durumu çok önemli. Şimdi takımda şeyler çok. Yani tecrübeli oyuncular.
Tecrübeli futbolcular. <laughs> Başka kelime çıkacaktı ağzımdan.
Yok, tecrübeli oyuncular, kıdemli oyuncular diyelim.
Yok. Evet.
Bu kötü mü iyi mi? Bence iyi. Şimdi Okan Hoca'nın Galatasaray'daki şampiyonluğunda biz onu sadece Okan Hoca'nın karnesine yazabilir miyiz? O yaptı diye yazamayız. Orada tabii ki bir görev dağılımı var. Mertens önemli bir faktördü. Icardi çok önemli bir faktördü. Mesela benim Mertens gibi futbolcum olsun isterim bir teknik adam olarak. Çünkü içerideki o bazı durumları ben bulaşmayayım. Ben uğraşmayayım. Yardımcı antrenörüm de uğraşmasın fazla. Yani o takımla şey arasında köprü durumu dedim. Onun da görev alanı başka. O bir yere kadar. Ama tecrübeli oyuncu olunca hele Mertens'e, hele Icardi ise zaten Muslera var. O zaman bir teknik adamın işi daha kolay oluyor. Hatta burada karakter de önemli. Bazı tecrübeli oyuncular hocayı yönetmeye çalışırlar, o başka. Burada öyle bir durum yok. Şimdi İsmail Hoca'nın da bu sene böyle bir şansı var. Dzeko yani ayrı bir seviye. Tadic. Ben yani ilk baştaki oyununu değil de takım arkadaşlarına biraz yumuşak dille, biraz sert bir vücut diliyle talimatlar verdiğini, sen oraya, sen oraya, bunları görüyoruz. Bunlar İsmail Hoca için önemli artılar. Daha başka tecrübeli isimler gelir mi bilmiyorum. Ya vardır mutlaka. Bu saydıklarım çok farklı seviye Ahmet Hocam.
Bir tane daha söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kıdemli futbolcuların içine. Çok detaya girmeyeceğim. Mert Hakan.
Ama Mert Hakan
Ayrı değerlendirmek lazım.
ayrı değerlidir ama Mert Hakan
Bakın Mert Hakan şu an 11'de oynayacak futbolcuların arasına girdi aniden.
kabul ediyorum ama Mert Hakan
Hocam oynar mı? Hala bir 6-8 arayışı var. Fenerbahçe'nin haksız da değil sanki. O hücum hattında Mert Hakan o beklenen...
Serdar bitirsin, biraz gireriz.
Tamam.
Çünkü ileride bu tür konular bazen takımda ciddi sorun oluyor. Onun için söylüyorum. Geçmişte ben yaşadım. Bu kıdemli futbolcular kulübü düşünerek, takımı düşünerek hareket ediyorlarsa, çalışıyorlarsa, oynuyorlarsa müthiş bir avantaj. Ama kendilerini veya kendilerine yakın kişilere biraz avantaj sağlamayı düşünüyorlarsa o zaman kulüp içinde birlik beraberlik yok oluyor. O kulübün başarısızlığın temeli atılıyor. Özür dilerim Serdar, burada.
Özür diliyoruz Serdar abi. Ben de hocam da.
Yok estağfurullah. Yani herkes şey diyor ya, İsmail Hoca bu kadroyu nasıl yönetecek gibi diyenler var. Herkes demeyeyim de öyle diyenler de var. Bazen böyle kadroları çok çok iyi yönetebilirsiniz. Şimdi Şenol Güneş'ten bir örnek vereyim. Milli takımın başına geldi. İlk maç Arnavutluk maçı. Ben de gittim orada. Çok tepki aldı. Bir oyuncuyu tercih etti. Seçti. Bir süre çağrılmayan bir oyuncuyu. Oyuncunun adı, futbolcunun adı Emre Belözoğlu.
Evet.
Acayip tepkiler olmuştu, hatırlayın. Dedik ki sahaya almıyor onu. Soyunma odasına götürüyor. Şimdi soyunma, o zamanki takımı bir hatırlayın.
Evet.
Ben milli takım oyuncusuyum. 23-24 yaşındayım, 26 yaşındayım. İçeri bir giriyorum, Emre Belözoğlu var içeride. Takım arkadaşım. Kim Emre Belözoğlu? Atletico Madrid görmüş, Inter görmüş, İngiltere Premier Lig görmüş, Fenerbahçe, Galatasaray acayip başarıları var değil mi hocam? Bir de topçu, futbolcu. Yani benim gördüğüm en iyi orta sahalardan biri Türkiye'de.
Katılıyorum.
Futbol topu görse ceketini ilikler değil mi? O yüzden alıyor. Yani orayla sen ilgilen. O. Yani o bazıları kızar. Abilik mi var ya futbolda? Ya Türkiye'de var.
O abilik değil. Bence de olmaması lazım ama liderlik doğru bir anlam.
O anlamda söylüyorum. Ben ona abi diyebilirim.
Tabii, tabii.
Türkiye'de var. Benim yoğurt yiyişim böyle.
Evet.
Biz Batılılar birbirleri isimlerle hitap ederler. Ben Ahmet abi derim. Ahmet Hoca derim.
Tabii canım.
Öyledir yani bu işler. Bu anlamda söylüyorum. Başarılı da oldu Ahmet Hoca. Gerçekten Şenol Hoca da. Şimdi burada başarılı oldu. Şimdi burada da İsmail Hoca'nın böyle bir kadrosu var. Mesela Jesus ihtiyacı yok mu? Onun da ihtiyacı var. O ama öyle yapmadı. Mesleki anlamda söyleyeyim, onda bir futbol kibri vardı. Hatta taraftara bile gider yapıyordu ya. Ya burası Portekiz Ligi falan değil. Dünyanın her tarafında aynı değil futbol maalesef. Yani oyun olarak aynı olabilir ama sevk ve idare aynı değil. Valerien Ismael o yüzden gitti.
O yüzden barınamadı burada. Bu nedenle İsmail Hoca'nın ben bu kadroyla tabii Ali Bey <laughs> başka ne çilekler alır bilmiyorum ama başarılı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yarışta Fenerbahçe taraftarını üzmeyeceğini düşünüyorum.
Bu görüşün bence çok doğru. Fenerbahçe'de liderlik yapabilecek futbolcu kalitesi de yüksek. Gerçekten çok sayıda futbolcu var. Şimdi siz hangi takımda olursanız olun teknik direktör olarak bazı oyunculara öncelik tanırsınız. O öncelik tanıdığınız futbolcuların size, takıma katkıları da zaten o takımın o sezon alacağı dereceleri belirler. Sen Jesus'ta yoktu dedin ama bence Jesus'ta da bu vardı. Onun kriterleri başkaydı. Jesus önceliği daha kaliteli futbolculara değil, kendi getirdiği futbolculara verdi. Bu da benim görüşüm. Bilmiyorum sen buna katılacak mısın? O yüzden o futbolcuları daha fazla oynattığı için takım içindeki sinerji bundan zarar gördü. Bakın siz ne kadar hak etse bile kalite olarak çalışkanlığıyla, yaşantısıyla futbolcu, bazı oyuncuları kaybedebilirsiniz. Fenerbahçe'de şu an 9 numaranın ki İsmail Hoca tek santrafor oynayacağını açıkladı. İstisnalar dışında. Sahibi Dzeko. Sizin elinizde bir Batshuayi var. Veya şu an elinizde bir Dusan Tadic varsa onu ben de olsam direkt olarak zaten ilk yazacağım oyuncu olur benim için. Oynatırım. Şimdi sen onu da oynattığın zaman Joshua King bundan biraz rahatsız oluyor. Nitekim oyuna girdi, golünü attı, orada bile gördük. İşte İsmail Hoca'ya düşen en önemli görevlerden biri de bu. Takım içi bu ilişkileri çok iyi dengelemek. Eğer sizin teknik adam olarak lider seçtiğiniz futbolcular öteki oyuncuları kucaklıyorsa o zaman zaten şampiyonluğun en önemli adayısınız.
O zaman hemen şöyle bir bilgi paylaşayım mı hocam sizinle? Tadic performansıyla göz doldurdu.
Evet.
Geçen sene en çok konuştuğumuz konu aslında Tadic gibi bir futbolcu eksikliğiydi Fenerbahçe'de. Saha içinde lider oyuncusu yok yorumunu yapıyorduk. Samandıra'dan gelen haberlerde Samandıra'da şok oluyorlar Tadic'in tavırlarıyla. <laughs> Çünkü çok takımı sahipleniyor.
Evet.
Arkadaşlarıyla çok birlikte zaman geçiriyor. Tıpkı İsmail Kartal'ın yardımcısı gibi saha içinde antrenmanları da arkadaşlarıyla hep özel olarak ilgileniyor. Bunlar çok önemli. Sizin dediğiniz noktaya işaret ediyorsan.
Yani Fenerbahçe'nin Mertens. Oyun anlamında demiyorum.
Liderlik anlamında.
Mertens oynayan liderdi. Hatta oynamayan bir de Juan Mata vardı geçen sene. O daha bile
Evet, o da
Evet.
fazla ilgileniyordu. Bakın, futbolcu boşuna kaliteli değildir. Biz kaliteli futbolcu diyorsak biz bazen onun sadece teknik özelliklerine önem vererek söyleriz. Benim gözümde bir futbolcuyu kaliteli yapan daha birçok özellik var. Bunların en önemlilerinden biri de takımı sahiplenmek, sorumluluk üstlenmek ve bu konuda, bu misyonda adanmış bir tavır sergileyebilmek. O yüzden Dušan Tadic bunlardan bir tanesi.
Valla önemli bir hamle, bir futbolcu transfer edip hem performans anlamında çok iyi bir şekilde gelmiş olsun, hem de bu kadar kısa sürede bu kadar aidiyet hissetsin.
Tabii.
Çok net bir şekilde Dušan Tadic açıklamasında ben buraya oyun oynamaya gelmedim, ben buraya şampiyon olmaya geldim, şampiyon yapmaya geldim ifadelerini kullandı. Bunların hepsi çok önemli.
Şimdi şöyle bir şey de var Tadic'le ilgili. Dün Hollanda'da yaşayan bir kadim dostumla oturduk. Sohbet ettik bayağı. Tadic'in erken yaşlarda Hollanda'ya gelmesi, uzun süre Hollanda'da kalması onun bu hale gelmesindeki en önemli etken. Dedim ne yani Hollanda'nın suyundan ekmeğinden mi? Yok dedi, Hollanda'nın futbol kültüründen dedi. Hollanda futbol kültürü diye bir ayrıcalık vardır. Gerçekten bir ayrıcalıktır bu. Yani iş ahlakı, işi bilme, oyunu bilme, işte efendime birçok şeyleri vardır, kriterleri vardır. Burada biraz bunun etkisi olduğunu düşünüyorum dedik ki kendisi de Hollanda'da yaşayan, uzun yıllardır Hollanda doğma büyümeli birisi. Bunu bana anlatan. Ve Tadic'in saha içi liderliği bu anlamda çok çok büyük katkı sağlar. Mesela Robin Van Persie'de bu olmadı. Ama Robin Van Persie bunu kimle yaşadı? Pereira ile yaşadı. Yani iki egonun çatışması. Pereira onu idare edemedi ya da ondan yararlanamadı. O dönem bir sorun oldu, böyle bir sıkıntı oldu. Fakat mantaliteleri gerçekten çok farklı Hollandalıların ve Tadic de o kültürün içerisinde çok uzun süre kaldığı için çok daha farklı bir boyuta geldi.